Evet arkadaşlar, şimdi ikinci testimizi yapıyoruz. Zihni Mehmet Göymen abimiz anlatacak. Buyur abicim.
Şimdi arkadaşlar sol taraftaki sağlam yem çekmecemizin içinde aparat vardır. Bu aparat şöyle yine parçamız. Bunu şimdi sonsuz yem olarak bu aparatımızı şöyle şekilde takıyoruz. Ramazan kardeşim şöyle. Eğim veriyoruz.
Evet, eğimli ve o eğim düşmüyor değil mi?
Ve eğim şöyle eğim.
Bakabilir miyim abi?
Ve alt tarafı açıktır.
Ve orada aparatı var, delik. Evet abicim.
Makinenin alt kısmı da açıktır.
Burayı da gösterelim abi. Evet, tamam abicim.
Ve takıyoruz. Bir önceki videomuzda sağ taraftaki kabuklu yemin sonsuz yemini yoktu. Ben orayı da açtım. Şimdi şu anda aparatımı, evet, aparatımızı çıkartıyoruz.
İki tarafta sonsuz yem oldu yani.
Ve şu şekilde tekrar şöyle takıyoruz.
Bu da tamam oldu.
Ve burada açıktır.
Evet abicim.
Şöyle taktık. Şimdi tekrar başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Makinemizi açıyoruz. Ve boşaltmaya başlıyoruz.
İlk attığı andan itibaren ikisi elemeye başladı.
Makinemizin altına iki tane kova yerleştiriyoruz.
Yani kovalarımız dolana kadar yem eleyebiliriz. Çekmeceleri tek tek açıp yemi boşaltmaya uğraşmıyoruz.
Uğraşmıyoruz. İstediğiniz büyüklükte kova koyabilirsiniz.
Evet. Üstten ver alttan temizlenmiş olarak çıksın.
Aynen. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Makinemizi kapatıyoruz. Şimdi testimize tekrar bakıyoruz.
Çekmecelerimize bakalım istersen önce abi.
Alıyoruz makinemizi kenara.
Evet.
Ver bakalım hemen.
Ve orta çekmemizde tekrar üstteki panımız kabukları üflüyor.
Evet, kabuk.
Alttaki haznemize de tekrar kabuklar düşüyor.
Evet. Kabuklar düşüyor.
Bak Ramazan. Şöyle bak.
Bunlar sırf kabuk.
Abi sırf kabuk ya. Çok başarılı bence.
Kabuğa bakma sen, şeye bak.
Sağlam yeme
Sağlam yeme bak.
Sağlama bak.
bakalım abi.
Bak abi.
Abi diğerinden çok çok başarılı.
Hele bunu bir de ikinci sefer attığınızı farz edin.
Görükün üzere. Tamamen sıfır yem.
Çuvalından çıkmış yem gibi olur. Hiçbir ne pislik var ne bir şey var.
Gerçekten çok güzel.
Hafif yulaf kabukları var, o kadar.
Bir üçüncü denemem orta çekmecemizdeki kabuklu yemi yapacağım modelde bunu da sonsuz yapacağım.
O zaman daha başarılı bir
O zaman çekmeceler isteyen çekmeceli kullanır, isteyen büyük bir kap alıp hiç ellemeden çekmecelere direkt boşaltabilir.
sonsuz. Evet, çok başarılı.
Sadece bir orta çekmece kalıyor zaten bu şekilde.
Evet, bunun şeyi hazır, projesi hazır.
Evet.
Ben yapacağım makinede bu test amaçlı yapıldı bu makine.
Onu da artık şey yap, millet o kadar tembelliğe alıştırma.
Evet.
<laughs>
Hayır, isteyen yine çekmeceyi kullanacak.
Evet, öyle mi?
Yani bu çekmeceleri kullanacak.
Evet.
Dileyen arkadaşlarımız çekmecelerle yapmak istediği zaman çekmeceler.
Evet.
Ama çok fazla yemi olan arkadaşlar çekmeceleri, o aparatları çıkartıp tak eğim vererek sonsuz yem haline dönüştürebilecek.
Mesela bir çuval yem aldı bir yerden arkadaş, baktı tozlu. Direkt ben bunu altına koyar, üstten verir, alttan tozunu almış olarak pırıl pırıl yemini alır.
Verir, tozu da temizler. Aynen pırıl pırıl yem haline dönüştürür.
Evet abicim.
Evet arkadaşlar, bugün testimizde bu kadar.
Eline koluna sağlık abicim. Bu testimiz de başarılı. Çok teşekkürler.
Çok başarılı bir çalışma olmuş.
Bir de ikinci yapalım mı abi bunun temizlenmiş yemi?
Bundan sonra üretime geçelim. Yapalım.